Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bu haftaki test konuğum 2023 yılına bomba gibi girecek bir otomobil Dacia'nın yeni Jogger ile beraberiz. Bu aracın aslında lansman videosunu çekmiştim. Bizim piyasamız için önemli bir araç. Niye? Çünkü fiyat performans aracı arkadaşlar. Otomobil fiyatlarının C segmentinin 1 milyon liraları aştığı şu günlerde gerçekten pazar için ilaç gibi gelecek. Aynı zamanda engelli muafiyetiyle bu aracı almak istiyorsanız da bütün versiyonları limit içerisinde kalıyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan tasarımla bir başlayalım. Daha sonra bütün sürüş özelliklerini size anlatacağım. Evet arkadaşlar, tasarımla başlayalım. Dacia her yeni modelde üstüne bir tık daha koyarak ilerlemeye devam ediyor. Jogger'da da bu karşımıza çıkıyor. Arabanın tasarımı ciddi anlamda güzel. Çizgileri güzel. Pek çok insan zaten bunu Volvo'nun tasarımına benzetiyor. Ön arka aydınlatmalar Volvo'yu baya baya andırıyor. Öndeki panjurumuz yenilendi bu arada. Aslında Duster'da bu panjur kullanılmıştı ama sıfırdan bir model olarak Jogger'da ilk olarak karşımıza çıkıyor. Panjurla beraber tabii ki logomuz da değişti. Artık çok daha çağa ayak uydurmuş dinamik bir logomuz var. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu an bir Dacia Jogger almak isterseniz 3 farklı donanım seçeneği karşınıza çıkıyor. Essential, Expression ve Extreme donanımlar. Test aracımız orta paket olan Expression donanıma sahip. Essential ile Expression arasında biraz fark var. Baz paket alırsanız şurada gördüğünüz sis farınız gelmiyor. Alttaki tampon altında griye boyanmış parça gelmiyor. Biraz daha böyle plastik renklerde geliyor. Siyah renklerde geliyor. Ama Essential donanımda baz pakette şu şık olan Y şeklindeki LED aydınlatmalarımız geliyor arkadaşlar. Bu güzel bir detay. Yan tasarıma geçtiğimde gene baz paket alırsanız 16 inçlik kapak jantlarla alıyorsunuz arkadaşlar. Test aracımızda opsiyonel bir jant var. Ekstrem donanım alırsanız ise siyah renkte jantlar geliyor. Baz paket aldığınızda yanda kapılarda gördüğünüz bu koruma plastikleri gelmiyor ama tavan çıtası baz pakette dahi geliyor arkadaşlar. Bu arada aracın yerden yüksekliği 200 mm arkadaşlar. Şöyle bir arka tasarıma döneyim ki bence arabanın arka tasarımı ön yüzünden daha şık duruyor. Arka tarafta büyükçe ve yeni yazı karakterlerine sahip Dacia yazımız yer alıyor. Sol tarafta ise model ismimiz Jogger yazısı sticker şeklinde yerleştirilmiş. Şimdi bu arabayı tercih ediyorsanız muhtemelen ya 7 kişilik koltukları sebebiyle ya da geniş bagaj hacmi sebebiyle tercih ediyor. Şöyle bir bagajı kaldıralım. Ve gördüğünüz gibi karşımıza 3. sıra koltuklar çıkıyor. İsterseniz bunları sökebilirsiniz arkadaşlar. Bu koltuklar varken bagajın yükleme alanı 212 litre. Yalnız koltuklar dik konumdayken bu yükleme alanına sahip. 3. sıra koltukları buradan söktüğünüzde 631 litrelik bir bagajınız oluyor. İkinci sıra koltukları da yatırdığınızda 2085 litrelik devasal bir alanınız oluyor. Şuradaki tutamaçlardan kaldırıp Ön taraftan da söküp koltukları buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Dik konuma getirdiğinizde bagajınız bu şekilde oluyor. Şimdi bir arka koltuklara geçelim. Bir orayı göstereyim size. Arkadaki oturan yolcu gözünden ön kokpit bu şekilde görünüyor. Fark etmişsinizdir, biraz yukarıda oturuyorum. Diz mesafem ise ön koltuk bana göre ayarlı. Burada bir 4-5 parmaklık diz mesafem var. 1.74 boyundayım. Ama koltukların altı yüksek olduğu için ayaklarım ileriye doğru uzatabiliyorum. Ortada bir kol dayamamız yok. Şurada bir çakmaklığımız mevcut. Çok küçük bir şaft tünelimiz mevcut. Üçüncü bir kişi oturabilir aslında buraya. Böyle koltuklara dönüyorum. Burada bir kol dayamamız yok. Zaten arka tarafta 3'e bölünmüş koltuklarımız var. 3 kişi için dizayn edilmiş burası. Arka koltukları gene 3'te 1 oranında yatırabiliyorsunuz. Şöyle de 3. sıra koltukları göstermiş olayım. Burada gene bir bardaklığımız mevcut. Ama zemin yakın. Umarım orayı görebilmişsinizdir. Ben arka tarafa sığamadım. Onun için oraya oturup da gösteremiyorum. Şöyle bir de size baş mesafesini göstermek istedim. Bakın yüksekte oturmama rağmen arabanın tavanı yüksek. Gene böyle bir 6-7 parmaklık baş mesafesi var arkadaşlar. Arka tarafta oturan kişiler hacim olarak herhangi bir problem yaşamazlar. Ki yüksekte oturduğum için omuz hizamdan çok daha aşağıda olan bir cam alanı mevcut. Böylece biraz daha klostrofobik olmaktan bayağı uzak, ferah bir görüntüsü var. Ama oturma pozisyonu genel itibariyle dik arkadaşlar. Burası böyle yolcular için çok rahat diyemem. Arka kapı için de göstereyim ben size. Buralar sert malzemeler. Herhangi yumuşak veya kumaş parça kullanılmamış. Büyükçe bir saklama alanımız var. Otomatik cam açma butonumuz var. Camı komple açtığınızda bakın şöyle bir alan kapalı kalıyor. Tek tuşla açılıp kapanmıyor arkadaşlar. Basılı tutmanız gerekiyor. Ve işte 1.0 turbo LPG'li motorumuz burada arkadaşlar. Kaput altında korumamız var. Onu da göstereyim. Aslında burası gayet de derli toplu görünüyor. Bir de motor sesini dinletmek istiyorum ben size. Buyurun, sizi 3 silindirli motorla baş başa bırakıyorum. Bu da çalışma sesiydi. Merak edenler için bunu da göstermiş olayım. Şuradan bir de depo kapağını göstermek istiyorum. LPG dolum yerimiz burada arkadaşlar. Benzin dolum yerimiz de aynı kapağın içinde. Burası da bu şekilde. Ve şimdi sürücü kokpiti, yenilenmiş logoya sahip direksiyonumuz burada. Direksiyondan kumanda sistemimiz mevcut. Önde manuel kadranlarımız var. Dacia'nın eski nesilde kullanılan kadranları. Ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakın ortalama LPG yazıyor. LPG tüketimini ortalama olarak sunması güzel. Ortada bir ekranımız var. Bas paket alırsanız burada bir ekran gelmiyor. İlk defa Taliant'ta karşımıza çıkan bir bölme geliyor arkadaşlar. Sadece telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Herhangi bir multimedya ünitesi yok bas pakette. Şurada bir USB girişimiz var. Şuralarda kumaş parçalar kullanılmış. Buranın hissiyatı güzel, malzemesi de yumuşak ama yukarılar sert malzeme. Havalandırma kanallarımız ve dijital klimamız da burada yer alıyor. Dijital klima gene bas pakette yok. Şöyle bir de anahtarını göstereyim ben size. Renault Dacia grubundan sıkça hatırladığımız, arkada gene Dacia'nın yeni logolu anahtarsız giriş çalıştırma özelliğine sahip kumandamız da burada. Bu arada bu da opsiyon arkadaşlar. Manuel vites topuzumuz var. Manuel el frenimiz var. İki tane bardaklığımız var. Sadece sürücü tarafında entegre edilmiş bir kol dayamamız da burada yer alıyor. Şöyle sol tarafı da gösterip sürücüne çıkacağım.
LPG tuşumuz ve park sensörlerini açıp kapatabileceğimiz bir tuşumuz. Far ayarını ise, far yükseklik ayarını ise buradan yapıyoruz. Şimdi gelin bu makinenin bir sürüşüne çıkalım. Herkes bunun 1.0 motorunu merak ediyor. Bakalım bu motor nasılmış. Evet sevgili arkadaşlar, Jogger'ımızın sürüşüne başladık. Şöyle kilometreyi sıfırlayayım. Kapıları otomatik olarak kilitledi. LPG kilometremi de sıfırladım. Test süresi sonunda ne kadar tüketim olduğunu da size söyleyeceğim. Hemen konforla başlayalım. Dış tasarımda Dacia her yeni modelde kendini geliştiriyor demiştim. Konfor anlamında da Dacia kendini geliştirmiş arkadaşlar. Önceki versiyonlarına göre Sandero'ya veya Duster'la kıyasladığımızda burası biraz daha kabin içerisi sessiz. Ha öyle aman Allah sessiz bir kabin yok. 80-90 kilometrelere kadar herhangi bir ses almıyorsunuz. Ne yol ne rüzgar sesi. Ama 100-110 kilometrelerde evet hafif bir yol uğultusu ve bir miktar rüzgar sesi geliyor. Yalnız sizi rahatsız edici seviyede değil arkadaşlar. Şöyle örnek vereyim hatta. Güncel Toyota Corolla kasasıyla bu aracı kıyaslasam aşağı yukarı birbirleriyle aynı diyebilirim. Hadi belki bir miktar Corolla bir tık daha sessiz olabilir ama arasında uçurum yok. Yani Corolla'nın kabin içi ses seviyesiyle bu aracınki bence birbirine çok fazla benziyor. Ama darbe sönümlemesi güzel. Tabi 16 inçlik ve 60 yanaklı lastiklerimiz var. Onların da payı vardır. Aracın süspansiyonun darbe sönümlemesi güzel. Ufak tefek şehir içi kasislerden, yamalardan geçerken sizi üzmeyecektir. Ve bozuk zemine girdiğinizde her ne kadar sert malzeme olsa dahi kapı içlerinden ve ön konsoldan trim sesi gelmiyor arkadaşlar. Buradaki plastik parçalar iyi oturtulmuş. Herhangi bir tıkırtı çıtırtı yapmıyor. Süspansiyonlar güzel. Araba 200 mm yüksekliğine sahip bu arada. Ve araba 7 kişilik olduğu için, bagaj alanı geniş olduğu için siz bu arabaya yükü yüklediğinizde süspansiyon biraz daha aşağıya indiğinde dahi sizi konforlu sürüş yapmanızı sağlayacak şekilde ayarlamışlar. Güzel ayarlamışlar. Fiyat performans olarak işinizi görecektir. Koltukların yanal destekleri çok fazla değil. Baldır destekleri de biraz zayıf. Uzun yolda belki bu koltuk sizi biraz rahatsız edebilir. Arka koltukları da öyle çok fazla beğenmemiştim. Yani dik oturma pozisyonundan dolayı uzun yolculuklarda özellikle arkadaki insanlar rahatsız olabilir. Sürücü koltuğu da aynı şekilde. Ha, kol dayamamız var ve kol dayama tam kolunuzun altında işinizi görüyor. Ama bakın sol taraftaki kol dayama, hatta şöyle görebilir misiniz bilmiyorum ama bu taraf biraz daha böyle benim kolumun altında. Yani burayı ben çok fazla kullanmıyorum gibi. Şöyle kapı paneline kolumu koysam burası da yüksek kalıyor. Yani sol taraf için çok iyi diyemem. Araç ergonomik mi diye soran arkadaşlar vardı mesela. Multimedya ekranı bakın benden biraz uzak. Şöyle bir koltuğumdan ayrılmam gerekiyor buradaki tuşlara değmem için. Solda fiziksel buton olmadığı için, dokunmatik butonlar olduğu için böyle gözümü bir miktar yoldan ayırmam gerekiyor ama yüksekliği yola paralel olduğundan dolayı öyle çok fazla olumsuz da diyemem. Şurada USB'nin olması bence sıkıntı. Yani USB'yi biraz daha aşağılara koyabilirlerdi. Vites topuzu aşağıda ve benden uzak. Şu an mesela 5. vitesteyim.
Şöyle kolumu tam olarak uzatıyorum 5. vitese yetişmem için. Böyle 6'ya çektiğimde tabii bana doğru geliyor. Daha rahat ama özellikle 1, 3 ve 5. vitesler biraz daha sürücüden uzak gibi. Burası bir tık daha yükseltse daha güzel olabilirdi. Şimdi motora gelelim. Öncelikle kağıt üzerinde veriyi söyleyeyim ben size. Bu aracı almak istediğiniz iki farklı motor seçeneğiniz var. Birisi 1.0 TCE 110 beygirlik versiyon, sadece benzinli versiyon veya LPG'li almak isterseniz de gene aynı motorun yazılımla 100 beygire indirgenmiş LPG'li versiyonunu alabiliyorsunuz. Benzinli modelde arkadaşlar 200 Nm torkunuz varken LPG'li versiyonda 160-170 tork diyebilirim. LPG ve benzinde kullanımınıza göre değişiyor. Ortalama 170 Nm torkunuz var LPG'li versiyonda. Benzinli versiyonun maksimum sürati 183 km iken LPG'li versiyonun 175 km, 0-100'ü ise benzinlinin 11.2 saniye iken LPG'linin 13 saniye arkadaşlar. Kağıt üzerinde veriler bunlar. İki motorumuz da 3 silindirli bu arada, bunu da söyleyeyim. Peki hissettirdiği ne diyeceksiniz? Size verdiği tepki ne diyeceksiniz? Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. 1 litrelik motora ön yargısı olan insanlar bu ön yargıyı atmanız gerekiyor. Bu araçta turbo besleme olduğu için sıkıştırma oranlarını daha böyle güncel teknolojilere göre dizayn ettiği için mühendisler bu arabanın motoru daha verimli. Yani bu arabalarda, yani içten yanmalı motorlarda biliyorsunuz verim biraz daha düşük olur. %20, %35 arasında verimle kullanılır. Eski nesil 1.6 litrelik atmosferik motorlar mesela %20 küsür verimlerle çalışırken bu motorlar %30 civarında bir verimle çalışıyor. Bu da şu demek oluyor. Aslında biz bu motordan %70 verim alsak 100 beygir değil de gene bu aynı hacimden 200 beygir, 250 beygir güç üretebileceğimiz anlamına geliyor. Bu motorlar eski nesil özellikle atmosferik motorlara göre bence daha iyi. Hem MTV avantajı var hem de sunduğu performans eğrisi daha güzel. Şöyle bir sebep daha var arkadaşlar. Atmosferik motorlarla çok fazla kıyaslıyorum çünkü genelde bu aracı atmosferik motorlarla kıyaslıyor insanlar. 1.6 motorun daha iyi olduğunu düşünüyorlar. 1.4 motorun, 1.5 motorun motor hacmi büyüdüğü için onları daha iyi olduğunu düşünen insanlar var. Ben biraz daha onlara cevaben söylüyorum bunu. Atmosferik motorlarda maksimum torku genelde 4000 devir civarında alırsınız. Ama turbo beslemeli motorlarda bu işte 2000 devir civarında olur. Gerçi bu altında kullandığım araçta maksimum torku 3000-3500 civarında alabiliyoruz. Ama gene de fena sayılmayacak bir değer. 2000 devirin üzerinde canlı bir araç, 3000 devirde biraz daha maksimum torku beygiri sunduğu için daha böyle hareketli bir motor oluyor. 0-100'ü gösterip size anlatmak istiyorum. 6 ileri manuel bir şanzımanımız var. Otomatik şanzıman gelmeyecek mi diyen arkadaşlar olabilir. Otomatik şanzıman şu an için yok. 1.0 motorda yok. Ama Renault Dacia yetkililerinin söylediği şu: bu arabanın hibrit versiyonu da geleceği yönünde ve o versiyonda otomatik şanzıman gelebilir diye bir şey söylediler. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şurada bir eko modumuz var. Şu an eko modumuz açık. Tekrar kapatıyorum eko modunu. Şimdi şöyle yolumuz müsait. Dip gaz yapıyorum.
6000'e kadar devir çeviriyor. 3. vites 70 km, 80 km, 90 km, 100 km. 4. vitesteyim. 120 km, 130 km. Evet, şöyle biraz yavaşlayalım. 140 kilometre. Buralarda tabii biraz daha yol ve rüzgar uğultusu biraz daha fazla geliyor. Ama 0-100 performansı bu şekilde. 6000 devirden sonra araba ölüyor. Tabii 6000 devire kadar güzel. 6000 devirden sonra ölüyor. Bir de ara hızlanma göstermek istiyorum ben size. 3000 devirde gidiyoruz. Bakın maksimum torku, maksimum beygiri 3000 devir civarında veriyor demiştim. 100 kilometredeyiz ve 5. vitesteyiz. Dip gaz yaptım. Koltuğa yapıştırmasa da hızlanma isteği evet güzel. Hızlanma isteği var. Yani 1 litrelik motor için güzel bir performansı var. Böyle biraz daha küçültüp tekrar dip gaz yapalım. Yani performansını şöyle söyleyeyim. Siz 1.5 litrelik dizel motordan bu aracı geçeceksiniz. Bu araç sizi üzer mi? Üzer. 1.6'lık o dizel motordan geçeceksiniz, üzer. Ama 1.6'lık işte dediğim gibi atmosferik bir motordan geçeceksiniz. Toyota'daki 1.5 atmosferik motordan geçeceksiniz. Bu motor sizi memnun eder performans olarak. Çünkü o araçlara göre düşük devirde böyle maksimum torkunu sunması ara hızlanmada veya kalkışta size daha performanslı bir arabaymış gibi hissettirecek arkadaşlar. Tabii bu motorun asıl olayı performans değil. Bu motoru alıyorsanız arabanın fiyatı ekonomik olsun ve araba ekonomik yaksın, az yaksın diye tercih ediliyor. Ortalama tüketim ne kadar diyeceksiniz. Mesela yola başlarken sıfırlamıştım. Sadece LPG tüketimini gösteriyor önümdeki ekran. 7.9 litre LPG tüketimi var. İşte gazlamalı, performanslı vesaire kullandım. Birkaç kere 0-100'de denedim. Buna rağmen 7.9 litre tüketim. Güzel mi? Bence güzel bir değer. İşte araba burada ön plana çıkıyor. Ekonomikliğiyle ön plana çıkıyor. Motor hacmi 1.3'ün altında olduğu için MTV'si ucuz. LPG'li, fabrikasyon LPG'li olduğu için 3 yıl garantisi var. 100.000 kilometre garantisi var. Hatta performanslı kullanmazsanız bu araba şehir içinde 7 litre LPG rahat yakar arkadaşlar. Uzun yolda da 6 litre, belki 5,5-6 litre LPG tüketimiyle bu aracı kullanırsınız. Bir de ben size 100 kilometrede kaç devir yaptığını göstermek istiyorum. 6. vitesteyim. Şu an 100 kilometre hızla seyrediyorum ve sabit şekilde gaza basıyorum. 2200 devir çeviriyor araç. 120 kilometrede arkadaşlar sabit şekilde gaza basıyorum. 2700 devir civarında çeviriyor. 3000 devirde ise araba 135-140 kilometre hıza ulaşmış oluyor. Yalnız fark ettiniz mi, sesim yükseldi. Bu kilometrelerde, bu süratlerde kabin içerisi biraz daha fazla sesli oluyor. Motor sesi çok az. 3 silindirli motorların sesini genelde çoğu insan beğenmez. Ben beğensem de kabin içerisinde motor sesi gelmiyor. Üst devirlere çıktığınızda zaten yol uğultusundan dolayı da motor sesini duymuyorsunuz aslında. Ama normal kullanımda 2000-3000 devir arasında kabin içerisine motor sesi gelmiyor arkadaşlar.
Evet, motoru da bu şekilde. Şöyle bir özet geçelim. Donanımları toparlayalım. Kimler bu aracı alması gerekir onu konuşalım. Şimdi 3 farklı donanım var demiştim. Baz paketi gerçekten boş. İşte burada multimedya olmayacak. Park sensörü, ön arka park sensörü olmayacak. Dijital klimanız olmayacak. Aynı zamanda tasarımdaki bu güzel detaylarınız da olmayacak. Ha bir de orta paket alsanız dahi gene eksik olan donanımlar var. Opsiyonla almanız gerekiyor. Duster'da da bu var aslında. Sandero'da da bu var. Dacia biraz daha opsiyona yönelik bir araç üretiyor aslında. Full paket ekstrem donanım alsanız dahi arkadaşlar işte eller serbest kart sistemi gibi, navigasyon paket sistemi gibi özellikleri opsiyon olarak ekstra ücretli almanız gerekiyor. Fiyat performans aracı arkadaşlar bu araba. Ne kadar ekmek o kadar köfte mantığıyla. Bu arada 3. sıra koltuksuz alabilir miyiz diye sorular vardı. Hayır, alamıyorsunuz. Hep 7 koltuklu şekilde bu aracı alabilirsiniz. Ama şunu tekrar söylemek istiyorum. Bu motor arkadaşlar eski nesil motorlara göre bakın şu an verdiği his gayet güzel. Koltuğa yapıştırıyor beni. Düşük devirlerde canlı. 100 kilometrenin altında hatta gayet de böyle diri de bir motor. Bir de şöyle kıyaslama yapayım. Çünkü bu aracı almak isteyenler en çok Egea'nın 1.4 Fire motoruyla karşılaştırmamı istemişlerdi. 1.4 Fire motora göre bu motor çok iyi arkadaşlar. 80 kilometreden sonra özellikle çok daha cansız bir araba var. Ama bakın şu an ben 80 kilometredeyim. 3200 devirdeyim. 4. vitesteyim. Dip gaz yapıyorum. Güzel hissettiriyor. 90 kilometreye ulaştım. Bakın 100 kilometreye ulaştım. 110 kilometreye ulaştım. Gayet güzel. Rampada nasıl diyeceksiniz? Rampada da güzel. Bu motor rampada da saydığım atmosferik motorlara göre daha performanslı. Yük altında da daha performanslı. Peki bir de bu aracı almak istiyorum ama LPG'li mi almalıyım, benzinli mi almalıyım diyen çok arkadaşım vardır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uzun kilometre yapıyorsanız LPG'li alın. Garantili olduğu için ve LPG'nin litre bazında fiyatı ucuz olduğu için daha ekonomik bir araç almış olursunuz. Ama böyle performansı bir tık daha iyi olsun. Mesela 0-100'de dedim, arada 2 saniyelik fark var. Performansı bir tık iyi olsun. Ben işte yılda 10.000 kilometrenin altında yol yapıyorum. Yakıt tüketimi öyle benim için 3-5 lira çok fazla önemli değil derseniz o zaman benzinli alacaksınız. Hem 110 beygirlik bir araç alacaksınız hem de o aracın tüketimi de düşük. Muadil araçlarına göre, emsal araçlara göre o aracın tüketimi de hiç fena sayılmaz. Şehir içi ortalama 5,5-6 litre yakıyor o 1 litrelik versiyonu. Bu araç muafiyetli araç almak isteyen arkadaşlar için önemli bir seçenek olabilir. Çünkü geniş yaşam alanı var, geniş bir saklama alanı, bagaj alanınız var. Arka 3. sıra koltukları attığınızda devasa bir bagajınız oluyor. O arkadaşlar için de tavsiye edebilirim ama tabii en büyük dezavantajı engelli bireylerin otomatik şanzıman tercih etmesinden dolayı bu araçta şu an için otomatik seçenek yok. Manuel düşünürseniz evet, önerebileceğim bir araç arkadaşlar. Evet, videoyu burada bitireceğim ama bir de şunu yapmak istiyorum. Şuradan LPG'den çıkalım, benzine geçelim. Bir de benzinde 0-100 göstereyim ben size. Bakalım fark edecek mi? Benzini aldığımda hemen ortalama tüketimim benzine döndü. 17 litreye gösteriyor şu an. Evet, yolumuz müsait. Dip gaz yapıyorum. Daha güzel kalktı. Evet.
70 kilometre. 90 kilometreye ulaştım. 100 kilometre oldum, şu an oldum. 110, 120, güzel, 130. Evet, hızlanmam düştü. Bakın 140, 150'ye değer miyim bilmiyorum artık. 145, biraz daha böyle, evet. Artık ben gitmek istemiyorum diyor araba. Motor çok fazla bağırıyor. Evet, 150'ye ulaştım. Kabin içine çok fazla ses geliyor. Yani bu süratler bu araba için değil. Bu araba için otoban süratleri 110, 120'ye kadar evet ideal. Hem de tüketiminizi de düşürecektir o süratler. Ama daha yüksek süratlerde sizi yoracaktır arkadaşlar. Tekrar LPG'ye geçelim. Videoyu buradan bitiriyorum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Kanala abone değilseniz sol alt köşeden abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz soru varsa yorumlar bölmesine yazabilirsiniz. Hoşça kalın.